Ve sevgili ailem, sonunda bir aile buluşması yapacağız. Ne zamandır güzel bölümler gelmiyordu. Hep kavga, hep kavga, hep kavga geliyordu. Abi, sen de kötü günlerde gelmek istemiyorsun. O yüzden her gün iyi bölüm yapacağız. Sen burada oyuncu ol diye her zaman iyi bölümler yapacağız. Değil mi babacığım? Tabii canım, tabii. İyi bölümler yapacağız. Benim aslan oğlum burada oyuncu olarak oynayacak. Şşt, oğlum, seni vallahi gitgide sevmeye başladım. Bizon, Bizon, kalbin kırılmasın oğlum. Baron senden daha iyi bir çocuk. Yok yok babacığım, merak etme. Kalbim kırılmaz. Allah Allah, niye kırılsın ki? Abicim benden önce doğdu değil mi? Abicim benden önce doğdu diye abimizi her zaman abimi sev. Beni sevme. Merak etme, kalbimi kırmadım. O niye ya? Abim ilk yavru olduğu için resmen abimi seviyorsun. Allah Allah. Olmadı babacığım, bu olmadı. Neyse. Bella hayatım, nasılsın? Vallahi çocukları gönderdik. Gönderdik. Escobar işte bir aile buluşmasında gelsin olsun diye getirdim. Geldi. Sonra işte yolladım gitti. Allah Allah. Okusun oğlum, adam olacak, polis olacak lan baron amcası gibi. Evet. Kaç gündür seninle görüşmüyorduk hayatım. Vallahi ayda yılda bir görüyorduk birbirimizi. Baron abi. Vallahi seni kurtaran hayvanı, seni kurtaran adama teşekkür ediyorum. İyi ki de seni kurtarmış ve bu aile tekrardan eskisi gibi olmuş. Evet Bella, evet. Benim de ona teşekkürlerim var. Cane Corso Aslan'a. Benim de teşekkürlerim var ama şimdi gitmiş. Onun da bir ailesi var. Bir tane çocuğu var. Bir tane de karısı var. Bir tane çocuğu var. Bir tane de karısı. Şşt. Ya baba, sana bir şey soracağım. Dur sen Bizon diyor. Bizon ya baba, sana bir şey soracağım. Sen mi lidersin bu evde yoksa Bizon mu? Bizon değil, ben. Benim oğlum. Burada en yaşlısı ben olduğum için lider benim. <clears throat> Hayatta inanmam. Benim kocacığım Bizon en iyi bir köpek. Onu dövecek bir tane köpek yok. Ne diyorsun sen Bella? Ben Bizon'un babasıyım. Oğluma güç yetiremeyecek miyim? Ay yani yetiremezsin. <clears throat> Ay, ay tabii tabii yetirirsin. Döversin Bizon'u. <clears throat> Salak. Nereye dövüyorsun oğlum? Tik atar oğlum sana Bizon ya. Yaşlı moruk. <clears throat> Yani döversin. Döversin dövmesine de ben Bizon'a güveniyorum. Çünkü Bizon benim kocacığım ve Bizon arenalar Fatih.
Arayanlar Fatih olduğu için Bizon'un mu tarafını tutuyorsun Bella? Senden bunu beklemezdim. Senin hiç böyle diyeceğin aklımın ucundan da geçmezdi. Ya babacığım, şimdi bırakın tartışmayı Bella'yla. Bir videonun girişi gelmedi. Bir azizlik olmadan 30 dakika boyunca giriş olmayacak, öyle mi? Allah'ım. Allah'ım. Bugün sanırım azizlik olmayacak. Çünkü giriş olmayacak. Allah'ım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull Hayat'ta devam ediyoruz. Arkadaşlar, en son bildiğiniz gibi Pitbull Hayat'ında Pitbull Bizon aile buluşmasıyla karşılamıştı. Tüm aile kurtarmış ve bir aile toplamış. Aile buluşması yapmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlerim babasıyla Bizon birbirine girecekler. Arkadaşlar duyuyorsunuz ya. Bizon Bella'nın söyledikleri yüzünden olacak her şey. Bella Leo ile Bizon'u kızıştıracak. Sonra da dövüşecekler. Bakalım ne olacak. Haydi zevk görelim. Ben sanıyorum ki babamdan kral yok. Babam bu evin lideri sayılıyor. Baba, bu evin lideri sensin. Elbette ki benim oğlum. Elbette ki benim. Yalnız sen Bizon'la konuşuyordun az önce. Unuttun galiba. Elbette ki benim oğlum. Ben bu evin lideriyim. Tüh, bir de kendisini lider sanıyor, erkek sanıyor. Bizon olduğu yerde sen kimsin lan? Bella, senin bu söylediklerin benim canımı sıkıyor ha. Sen ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun oğlum? Bella, bak sen benim canımı iyice sıkıyorsun. Psst, babacığım, sen kimsin benim karıma? Sen kimsin benim karıma? Karıma kızıyorsun. Karıma zarar vermek istiyorsan önce beni geçmen lazım. Ay yuh ama. Bu ne ya böyle? Ben resmen burada Şam babası oldum. Oğlum, Bizon. Evin lideri var. O da benim. Bizon'un olduğu yerde Leo kimse de Leo benim tırnağımı bile kesemez. Leo, Bizon'un olduğu yerde sen benim tırnağım değilsin. Lan sen ne diyorsun? Ben oğlumdan falan güçlüyüm. Sen kimsin bana böyle diyorsun? Sen Bizon'dan güçlü olamazsın. Olamazsın, tamam mı? Bizon herkesten güçlüdür. Lider olmak için Bizon'u dövmen gerekiyor. Şimdi diyorsun ki bir oğlumu dövemeyecek miyim? Oğlumu dövemeyecek miyim? Oğlum, evin lideri bundan böyle benim. Hayır baba, olamazsın. Bu evin lideri bundan böyle benim. Bu evin lideri zaten bendim. Pardon.
Bizon! Sen kimsin de bana arkanı dönersin lan? Ha? Kimsin? Ha? Kimsin? Ha! Babacığım ne yapıyorsunuz? Baba ne yapıyorsunuz ya? Karışmayın. Karışmayın lan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Baba hayır. Ne yapıyorsun baba? Baba sakin ol baba. Karışmayın lan. Karışma sen Baron. Karışma. Sen karışma Baron. Çekil. Bizonla benim aramda bu. Çekilsin. Allah'ım. Bana da saldırıyor. Bella sen ne yaptın ya? Ne yaptın Bella? Sen kimsin lan Bizon? Kimsin? Kimsin lan? Baba! Babam olduğun için sana pati kaldırmak istemiyorum. Baba! Bak sinir oluyorum. Baba! Babam olduğun için sana pati kaldırmıyorum ama bak döverim seni. Kes lan sesini. Kes. Bu evin lideri benim. Sen kimsin evin lideri olacaksın ulan? Ha? Kimsin? Kimsin lan evin lideri olacaksın? Bu evin lideri benim bundan böyle. Benim, tamam mı? Herkes bunu anlayacak. Baba, bu evin lideri benim. Sen benim olduğum yerde Bella'nın tırnağı ve benim tırnağım bile olamazsın. Sen kimsin lan? Kimsin? Benim olduğum yerde sen hiç kim değilsin baba. Sen kimsin benim olduğum yerde lider olacaksın? Kimsin baba? Ya, gücün bana yetti değil mi? Gücün yaşlı bana yetti. Teşekkürler sana oğlum. Teşekkürler oğlum. Teşekkürler. Sağ ol teşekkür ettiğin için. Allah Allah. Asıl ben sana teşekkür edemeliyim. Söylemeliyim. Allah Allah. Oğluyla liderlik tartışması yapan babam olur lan. Yaşlı moruk Leo seni. Gördün mü Baron? Dövdü benim kocam. Benim kocacığım. Aslan kocacığım. Dövdü babasını. Kocacığım. Bu ne biçim bir karı koca ya? Allah Allah. Benim babama kimse artistlik yapamaz. Baba. Baba iyi misin? İyi misin baba? Sonra da diyorsun ki Baron abimi benden daha çok seviyorsun. Sen böyle olsaydın en çok seni değil, en çok Baron değil seni severdim. Sen sus baba. Sen sus. Baron abimden ben daha iyiyim. Bu evin en havalısı benim. Baron abi. Kafesi kapat. Kafesi getir. Kapatalım kafese bunu. Kafese kapatılan sen olmalısın. Kafese sen kapatılacaksın Bizon. Ben kapatılmayacağım abi. Babam bana saldırdı. Tamam mı? Babam. Sana 100 kat daha saldırsa sen babana pati kaldırmaman gerekiyor Leo Bizon. Hayır bab. Hayır abicim. Ben bu evin liderim. Ben kapatamam. Önce kapatılmazsın. Hatta seni evden atmamız gerekiyor Bizon. Evden atmamız gerekiyor. Allah Allah.
Resmen sana bir kaplan ısırığı atmam gerekiyordu, değil mi? Abicim. Abicim sen kızsın. Sen arvatsın abicim. Resmen bir karı gibi kaplan ısırığına yürüdün. Kaplan ısırığı yapmasaydın beni dövemezdin. Lan sus. Yarın seni evden atıyoruz. Hain. Babasına pati kaldıran oğul olmaz olsun. Baba, baba merak etme. Biz onu evden atacağız baba. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon Pit babasıyla dövüştü. Arkadaşlar liderlik dövüşü yaptılar ve resmen babasını dövdü Bizon, tokatladı. Şimdi ise Baron Bizon'u ne iyi ki Baron kaplan ısırığı atıp onu durdurmayı başardı. Yemin ediyorum kaplan ısırığı olmasa Bizon hayatta durdurulamazdı. Bizon'u kimse durduramazdı kaplan ısırığı olmasaydı. Arkadaşlar yarın sanırım Bizon evden atılacak. Bakalım ne olacak. Haydi izleyip görelim.